Açın lan kapıyı! Açın lan, ben geldim! Teftiş var! Açın kapıyı!
Mithat Bey'in sesi bu. Fatma kalk. Mithat Bey geldi.
Ne oluyor be, ne Mithat'ı?
Kalk kalk kalk. Mithat Bey geldi. Teftişe gelmiş, çabuk ol.
Ne teftişi bu bu saatte?
Ya ne bileyim ya, teftiş yapacağım diye bağırıyor adam.
Salim ne oldu mu? Casuslar mı bastılar evimizi?
Yok baba, ne casusu ya, Mithat Bey geldi, Mithat Bey.
Mithat Paşa ölmemiş miydi mi? Fatma ne oluyor be?
Açın lan kapıyı! Beş saniye içinde açmazsanız kırarım! Açın!
Geldim efendim. Geldim. Hoş, hoş geldiniz efendim.
Nerede?
E, kimler efendim?
Numara yapma bana! Kayınpederin Lena neredeler?
Yatıyorlar efendim.
Yatıyorlar mı, nasıl yatıyorlar?
Yataklarında yatıyorlar efendim.
Ne? Ayrı yatakta mı yatıyorlar?
Hayır efendim ya, yani...
Lena!
Mithat Bey, Mithat Bey bir dakika.
Lena!
Mithat Bey.
Lena!
Niye kuşturursun be müdürüm? Rüyanda bizi mi gördün?
Ne yapıyorsun lan sen burada?
Burası benim evimdir ba. İstediğimi yaparım, istediğim yerde dururum, istersem yatarım. Sana hesap mı vereceğim?
Hesap vereceksin tabii pis herif!
Sensin pis herif ba.
Yatıyorsun değil mi ulan Lena'yla?
Yatarım, karım o benim ba.
Öldürürüm ulan seni! Öldürürüm ulan! Irz düşmanı, öldürürüm seni!
Ay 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 Salih Salih ay şunları.
Şey, şey Mithat Bey, siz yanlış anladınız. Babam burada yatıyor efendim.
Bir de kızı sana emanet ettik değil mi? Hain!
Esas sensin hain be adam. Haydi bırak beni oğlum.
Ah!
Gel bakayım böyle.
Lena nerede? Söyleyin, Lena nerede?
Burada müdür bey odasında uyuyor işte. Ay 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 Salih.
Lena! Ben geldim Lena!
Giremezsin oraya, çekil oradan lan.
Asıl sen çekil! Ben onun hocasıyım.
Çekil öte be, ben onun kucasıyım.
Ben teftiş için geldim buraya. Teftiş için. Bakanlıktan geldim.
Ne oluyor?
Lena ben geldim ben.
Niye geldin hocam?
Büyük teftiş var. Bakanlık teftişi.
Ne be var imiş teftiş, ben de inandım. Ürt üstünü Leman Hanım, çabuk ürt, gülmesin seni öyle.
Lena iyi misin?
İyiyim hocam. Niye sordu?
Yani... Yani kimse seni taciz falan etmiyor değil mi?
Ne tacizi?
Yani bunlar odana girip asılmıyorlar mı sana?
Hayır efendim. Ne asılması? Onlar çok temiz insanlar.
Duydun mu efendi?
Duyduk duyduk. Sana hiçbir şey yapmıyorlar. Ben buraya niye geldim ya? Allah kahretsin!